Şimdi indüktör ya da bobin denklemlerinin iki formundan bahsedeceğiz. İndüktör denklemlerinin nasıl işlediğini anlatabilmek için size birkaç örnek göstereceğim. Şimdi indüktör üzerinden geçen gerilimin L denilen öz indüksiyon katsayısı çarpı D I bölü D T'ye eşit olduğunu biliyoruz. Yani gerilim eğime ya da akımdaki değişim oranıyla doğru orantılı. Aslında indüktörlerde değişken olarak kullanılan iki harfin üzerinden geçsek iyi olacak. Direnci R harfiyle gösteriyoruz ve ohm biriminde ifade ediyoruz. Ohm adını Alman fizikçi George Ohm'dan alıyor. Kapasitör ya da kondansatör ise C harfiyle gösteriliyor ve F yani Farad biriminde ifade ediyoruz. Bu da Michael Faraday'ın isminden geliyor. İndüktör için kullandığımız iki harf var. L ve H. L bileşenin ismi ve Heinrich Lenz'den geliyor. Kendisi indüksiyon konusunda bazı çalışmalar yapmış bir bilim insanı. Ve birimine de Henry adı verilmiş. Yani bunlar R, C ve L bileşenlerinin isimleri. Ve Ohm, Farad ve Henry ise birimler. Tamam öyleyse, indüktörümüze geri dönelim. İndüktör denkleminin farklı bir biçimi de var. Burada i'yi V cinsinden yazabiliriz. Buna ulaşabilmek için buradaki türevden kurtulmamız gerekiyor. Bu yüzden şimdi yapacağım şey denklemin her iki tarafının da integralini almak olacak. V'nin zamana göre integralini alıyoruz. Bu L çarpı di bölü D T'nin zaman cinsinden integraline eşit. Bu iki terim birbirini götürüyor. Elimde d'nin integrali kalıyor. Peki d'nin anti türevi nedir? Yani şöyle sorayım. Hangi fonksiyonun türevi di'dir? İ'nin değil mi? Şimdi bütün bunları şuraya yazayım. İ'yi sol tarafa yazacağım. Eşittir bir bölü L çarpı V D T'nin integrali. Bu integralin sınırlarını belirlemeliyiz. Bu durumdaki sınırlarımız eksi sonsuzdan şu anki zamana kadar olacak. Ve bu bize zamanın eksi sonsuza eşit olduğu noktaya kadar geçen bütün süreç boyunca indüktörden geçen akımın o indüktörün gerilimine bağlı olduğunu gösteriyor. Bu aslında çok da işimize yaramaz. Bu indüktörün gerilimini o kadar uzun zaman boyunca takip etmek istemiyoruz. O yüzden bunun yerine t eşittir sıfır zamanında akımı bildiğimizi farz edelim.
I sıfırı bildiğimizi düşünelim. Böylece integralimizdeki sınırları aşağıda sıfır olacak şekilde değiştirebiliriz. I eşittir bir bölü L. İntegral sıfır zamanından şu anki zamana kadar. T zamanı. Büyük T. Ve D T'yi de ekleyelim. Sıfır zamanından önce olan şeyleri de hesaba katmamız gerekiyor. Sıfır zamanındaki akım neydi? Evet, I sıfır. Onu da buraya ekliyorum. Bir değişiklik daha yapacağım. Buradaki büyük T'yi küçük t ile değiştirmek istiyorum. Bu yüzden D T'deki t'yi de başka bir değişkenle değiştirmeliyim. Böylelikle ikisini karıştırmamış oluruz. Şöyle yazacağım. I küçük t eşittir bir bölü L. İntegralimiz sıfırdan küçük t'ye kadar V d tau. Evet, t yerine tau dedik. Artı I sıfır. Bu indüktör denkleminin integral formu. Burada da türev formu var. Bunların ikisini de kullanacağız. Şimdi integral formülünü kullanarak küçük bir alıştırma yapacağız. Devremizde bir gerilim kaynağımız var ve zaman çizelgesi var. Ayrıca bu devrenin üzerinden geçen akımımız var. Aradığımız şey ise bu akımın değerinin kaç olduğu. Devre bir indüktöre bağlı. on milihenry'lik bir indüktöre bağlıyız. Gerilimin değeri ise sıfırdan başlıyor. Zamanın sıfıra eşit olduğu noktada gerilim iki volta çıkıyor. iki milisaniye sonra gerilim değerimiz eksi iki volt. Yine iki milisaniye sonra ise artı iki volt. Ve bu böylece gidiyor. V T'nin değerini biliyoruz. Buradan indüktörden geçen i'nin değerini bulmaya çalışacağız. Buna ulaşmak için indüktör denklemimizin integral formunu kullanacağız. Aslında ekranda biraz yer açmam gerekiyor. Bazı şeyleri silmem lazım. Evet, şimdi başlayabiliriz. Zamanın sıfıra eşit olduğu noktanın öncesinde neler olduğuna bakalım. İlk önce bir varsayım yapmamız gerekiyor. Öncesinde i'nin sıfıra eşit olduğunu varsayalım. Ve buradaki grafiğimize bakarsak, grafik v'nin de sıfır olduğunu söylüyor. Bunu türev formülünde yerine koyarsam v sıfırsa L zaten pozitif herhangi bir sayıya eşit. Öyleyse di bölü D T'nin sıfıra eşit olması gerekir. Yani bu dalga biçimi başlamadan önce devre hiçbir şey yapmıyormuş. Şimdi burada küçük bir zaman çizelgesi çizeceğim. Bulduğumuz değerleri burada gösteririz. Burası zaman, burası da akım olacak. Yani sıfır zamanından önce akımın sıfır olduğunu söyleyebiliriz. Eğrimizin bir kısmını çizmiş olduk. Tamam, şimdi ise bir şeyler oluyor. Artık gerilim iki volt arttığı için denklemimizin bu formunu kullanacağız. İndüktör denkleminin integral formülünü kullanacağız. Gerilim değiştiği için I T'nin değerini bulmak istiyoruz. O halde şöyle yazabiliriz. I eşittir bir bölü L çarpı sıfırdan, yani şu başlangıç noktamızdan T'ye integral. İntegralini aldığımız ifadeyi yazalım.
Burada V artı iki volta eşit. Çarpı D T A U artı I sıfır yazacağız. I sıfırın burada başlayan akım olduğunu söylemiştik. Yani I sıfır aslında sıfıra eşit oluyor. Bunun üzerinde çalışmaya devam edelim. Şöyle yazacağım. I eşittir bir bölü on milihenry çarpı iki. İntegral içinden çıkıyor. Ve bir de elimizde sıfırdan t'ye integral içinde d tau var. Sıfır yazmama gerek yok sanırım. Bu da iki bölü on milihenry'e eşit oluyor. Çarpı. Peki bu integralin değeri kaç? D tau'nun bu sınırlar içindeki integrali t eksi sıfıra eşit olur. Bu yüzden bu integralin değeri yalnızca t. Bu denkleme bakınca i'nin bir sabit çarpı t'ye eşit olduğunu görebiliriz. Ve aslında bu bir doğrunun denklemi. Eğer bunu T I grafiğinde çizecek olursam elde edeceğim şey bir doğru olurdu. iki bölü on milihenry eğimimiz oluyor. Ve bu doğruyu çizebilmem için doğru üzerindeki iki noktayı bilmem gerekir. Noktalardan birini zaten biliyorum. Biri sıfır noktası olacak. Bu pulsun sonunda akımın değeri kaç? İkinci milisaniyedeki akımın değerini bulmaya çalışalım. Akımın değerini iki çarpı iki milisaniye bölü on milihenry formülüyle bulabiliriz. Mili ifadeleri birbirini götürüyor ve elimde kalan dört bölü on yani sıfır virgül dört amper. İkinci milisaniyedeki akımın değerini sıfır virgül dört amper olarak bulduk. Bu iki noktayı birleştirecek düz bir çizgi çizebilirim. Burada ilk sapmadaki yani gerilim dalga biçiminin ilk kısmındaki değeri artık biliyoruz. Şimdi tekrar değiştiriyoruz. Artık yeni bir I sıfırımız var. Şuraya bir yere yazalım. I sıfır eşittir sıfır virgül dört. Peki V neye eşit? Eksi iki volta. Bu başlangıç değerini baz alarak indüktör denklemimizi bir kez daha kullanalım. I eşittir bir bölü L. İntegral alacağız ama yeni sınırlarımız neler? iki milisaniyeden t'ye kadar. iki milisaniyeden sonra V T eksi iki volta eşit. Eksi iki dedikten sonra d tau dedik. Artı şimdi başlangıçtaki akım değerini yazmamız gerekiyor. Başlangıçtaki akım değeri sıfır virgül dört amper. Buradan devam edelim. Şuraya bir yere sıkıştırayım. I eşittir bir bölü on milihenry çarpı eksi iki çarpı iki milisaniyeden t'ye integral. D tau artı sıfır virgül dört. I eşittir eksi iki bölü on milihenry. Şimdi burası ne olacak? Bu integralin değeri t eksi iki milisaniye artı sıfır virgül dört.
Yine bu bir doğrunun denklemi. Sabit bir değer çarpı t ve yine sabit bir değer. Burası eğimli bir doğru. Negatif değerde bir eğime sahip. Eksi iki bölü on milihenry. Burada bulduğumuz değerin tam tersi. Burada iki bölü on milihenry bulmuştuk değil mi? Yani doğrular birbirine benzeyecek. O zaman bunu çizelim. Burası dört milisaniye olacak ve doğrumuz da böyle olmalı. Yani akım artacak, sonra geri dönüp aşağı inecek. Çünkü zaman ve eğimin yukarı olduğu değerler, burada zaman ve eğimin aşağı olduğu değerlerle aynı. Böylelikle indüktör denklemini kullanmış olduk.